İddia değil, gerçek. İlk kez bu uygulamalar biliyorsunuz 12 Eylül dönemi, yani darbe dönemlerinde olan uygulamaydı. Hafta içi Ankara'nın dört bir yanında polis uygulamasını şiddetle kınıyorum. Hiçbir uygulama, hiçbir engelleme buraya gelen yurttaşlarımızı engelleyemeyecek.
Lütfen dikkat.
Bindirilmiş kıtalarla miting yapacaklar eleştirileri de vardı.
Özellikle emniyet personelimizden rica ediyorum.
Yani bindirilmiş kıtada olsa bunlar yurttaş değil mi, vatandaş değil mi?
Gölbaşı girişinde bulunan, önlerinde Cumhuriyet Halk Partisi'nin bayrağı asılı araçlar Gölbaşı girişinde durdurulmuş.
Buraya gelen yurttaşlarımızın çocukları yok mu? Buraya gelen yurttaşlarımızın eğitim kaygısı yok mu? Bu nasıl bir mantıktır?
Bana gelen bilgiye göre ben buradan yetkililerden rica ediyorum lütfen.
Bunu kim söylüyor? Bakın biraz önce şu anda anons ediliyor. Şu anda anons ediliyor.
Gölbaşı'nda bulunan araçlarımızı acilen miting alanına Tandoğan'a yönlendirilmesi konusunda ilginize teşekkür ediyorum.
Bir saattir Gölbaşı dahil olmak üzere çeşitli girişlerde bu uygulamalar var. Şiddetle kınıyorum. Burada Sayın İçişleri Bakanı'nı göreve davet ediyorum. Biraz sonra göreceksiniz tabii bu uygulamayla ilgili, Türkiye'nin gidişatı ile ilgili, sadece eğitimle ilgili değil, çok çeşitli sorunlar var. O sorunların tamamını burada milletin kürsüsünde millete anlatacaktır.
Tabii buradaki mitingden sonra, grup toplantısından sonra meclise geçilecek. Meclis Genel Kurulu'nda görüşmeler başlayacak. Tansiyon çok yükselir mi sizce? Örneğin CHP olarak sizin kürsü işgali gibi bir planınız var mı?
Bizim Sayın Meclis Başkanı'na bir talebimiz var. Meclis Başkanı diyoruz, halen demeye devam ediyoruz. Umut ediyorum ki bugünkü uygulamasında Meclis Başkanı olduğunu bize kanıtlamış olur. Komisyonda müzakere edilemeyen, konuşulamayan maddelerin genel kurulda müzakere edilmesine müsaade ederlerse en azından 74 milyon insan CHP neyi söylemek istiyor? Hangi maddeler müzakere edilmeli? Bunu anlamış olur diye düşünüyoruz. Umut ediyoruz bu imkanları sağlarlar. Bu imkanları sağlamadığı sürece tabii ki ana muhalefet olarak demokrasi içerisinde
Anladığım kadarıyla hükümet...
112 acil servis görevlilerinin dikkatine Ömer Salim'in saygıdeğer yurttaşlarımız, eğitimin sorunlarını çözmesi gereken siyasal iktidar, Cumhuriyeti ve demokrasiyi çözmeye, Cumhuriyet değerleriyle hesaplaşmaya çalışmaktadır.
hangi argümanlar varsa bunların tamamını kullanacağız. Bu kadar temel bir sorun Bakanlar Kurulu'nda müzakere edilmez mi? Bakanlar Kurulu, bir başbakan bu temel sorunu kendi Bakanlar Kurulu'nda müzakere etmeyip alevere dalevere bir gece yarısı operasyonuna getiriyorsa herkesin düşünmesi lazım.
Eğitimde yangından bal kaçırırcasına yapılan değişikliklere
Çok teşekkürler Sayın Tekin.
Ben teşekkür ediyorum.
karşı çıkıyor.